Tom ve Jerry. Tom ve Jerry çizgi filminde Tom ve Jerry ilişkiye giriyorlar ve tren raylarına oturarak intihar ediyorlar. Johnny Bravo. Johnny Bravo filminin sonunda Johnny kadınların bir daha asla ona bakmayacağını anlar ve eşcinsel olmaya karar verir. Sünger Bob. Sünger Bob çizgi filminin sonunda Patrick ve Sünger Bob yengeç restoranında çıkan yangında ölüyorlar. Scooby-Doo. Shaggy aslında uyuşturucu kullanan bir hippi ki bu her zaman köpeğiyle konuşup etraftaki her şeyi yemesini açıklıyor. Bugs Bunny. Bugs Bunny çizgi filminin sonunda Bugs Bunny Daffy Duck'ı parçalara ayırıyor ve onu göle atıyor. Mickey Fare. Severek izlediğimiz Mickey Fare'nin son bölümünde bir kare. Gördüğünüz gibi gözlerini elleriyle çıkartarak intihar ediyor ve bu bölümün Türkiye dahil on beş ülkede yasaklanmış. Teletabiler. bin dokuz yüz seksen dokuz yıllarında Teletabilerin son bölümünde küçük bir kızı yakalayıp öldürürler. Ardından öldürdükleri kızın cesediyle ayin yaparlar ve Illuminati aydınlanma simgesi olan güneş çıkar ve bölüm biter. Ardından gelen ağır tepkiler yüzünden mahkeme kararıyla yönetmen dahil çizgi dizide emeği geçen herkes idam yoluyla öldürülürler. Videomu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basabilirsiniz. Eğer videoyu yeni izliyorsanız alttan abone ol tuşuna da basabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.